Ee.
Ulan manyak yörük.
Var ya. Üf. Yemin ediyorum böğrümü deldi ya. Nefes alamıyorum. Üf, sanki ucundan acıcık değdi. Etime değdi etime.
Ulan yörük. Bir de çelik yelek giymem diyorsun.
Ya babalar sıkıyor beni gerek ya.
Sen bir daha tim komutanının sözünü bir dinleme. Bak o seni nasıl vuruyor. Bıktım lan ben senin yörük damarından.
Ya sen bir de anamınkini gör.
Ney?
Ben anamın yörük damarını gör yani. Neyse Allah. Of. Anam. Karıyı kim vurdu?
Kendini bana vurdurtmuş oldu kader olarak.
Ha, beni öldürmeye kalkınca kendi gitti yani. Evet. Kardeşim benim ya, büyük iş yapmışsın. Ellerin dert görmesin. Allah yardımcın olsun.
Amin.
Allah ne muradın varsa versin.
Amin amin.
Bozatlı Hızır yoldaşın olsun babalar.
Ya yeter.
Şehitler sırdaşın olsun babalar.
Amin hepimizin.
Yüzün ak olsun babalar. Alnın yukarıda olsun babalar.
Ya yeter tamam.
Allah senden razı olsun, gel bir sarılayım.
Ya tamam gerek.
Gel baba.
Tamam ya yörük Allah.
Nasıl anlamış ya?
Tamam. Tamam. Sen de sağ ol.